Herkese merhaba. Bugün Özcan Güler ve Tuğba Güler'le birlikteyiz. Kendileri uzun mesafe bisiklet sporcuları. Önce sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Merhaba, ben Özcan Güler, 32 yaşındayım. İstanbul Bakırköy doğumluyum. Halıcılık ve desenatörlüğü okudum. Ama kendimi grafik tasarım alanında geliştirdim, alaylı şekilde. Şu anda özel bir sektörde, yani özel bir firmada 9 yıldır çalışıyorum. Şu anda Tubi ile beraber İstanbul'da yaşamımıza bisiklet sürerek devam ediyoruz.
Yani çok güzel.
Evet, ben Tuğba. İstanbul'da yaşıyoruz. 7 yıldır bir firmada, özel bir firmada sinema filmi yapıyoruz. Çocuklara yönelik.
Bisiklet sporuna nasıl başladınız acaba?
Ya ben çocukluğumda zaten bisiklet sürüyordum.
Hı hı.
Ama tabii çok uzun böyle mesafeler yoktu aklımda. Yani çocukça sürüyordum, yani bilmeden sürüyordum. Sonra böyle ilerleyen yaşlarda insanları gördüm. Yollarda, uzun sürüşlerde gördüm böyle. Çok ilgimi çekti. Ya dedim bunlar ne yapıyorlar, neyin peşindeler falan böyle. <laughs> Sonra araştırmaya başladım. Dedim ben de bunu yapmak istiyorum. Böyle küçük küçük kilometrelerle başladım. Tabii bu aldı başını gidiyor şu anda. Yani bayağı bir işin içindeyim yani. Hayatımın merkezinde şu anda bisiklet. Bu şekilde.
Peki siz Tuğba Hanım?
Benim ise şöyle, ben 3 vesayetle işe gidiyorum. Yani diyorum ki ya ben bunu çözmem lazım. Yani trafik, yani benim toplam trafikte geçen saatim 3 saati buluyor işte sabah akşam. Bir gün ofise bir çocuk bisikletle geldi. Ya çok kısa bir mesafesi var ev iş arasında. Ben o gün dedim ki aa, bu bir ulaşım aracı olabilirmiş. Sonra düşünüyorum, otobüste giderken böyle kafamda kuruyorum. Diyorum ki şuradan giderim, buradan yaparım. Evdekilere söylüyorum. Hayır saçmalama, başına bir şey gelir, yapma. Sonra maaşımı aldım ve o gün gittim bisiklet aldım kimseye söylemeden. Öyle küçük küçük ev aslında benim ulaşım aracım olarak başladı bisiklet.
Peki sizin tanışma hikayeniz nasıl? Bisiklet sayesinde mi oldu yoksa?
Benim. <laughs>
Bu iş çok karışık. <laughs>
Ya şöyle, ben işte bisiklet sürmek istiyorum, uzun mesafe.
Doğruları söyle. <laughs>
Arkadaş bulamıyorum kendime göre.
Beni mi buldun?
<laughs> Evet.
<laughs> İstanbul'da.
Hayır diyorum ki yani sonra Instagram'da gördüm aslında.
<laughs>
Instagram'da tanıştık. Ben de şey diyorum işte, acaba işte olur mu diyorum. Çok uzun sürüyor dedim, çalışmıyor herhalde. Devamlı bisikletle dedim işsiz bu.
Çok yoruluyorum. Vay arkadaş.
İşsiz bu dedim herhalde. Sonra işte bakıyorum işte aynı şeylerden hoşlanıyoruz. Kamp yapıyor. Ben de kamp yapmak istiyorum ama böyle ailem ona çok şey değil yani, kamp ne, kimle gideceksin? Böyle arkadaş çevrem de çok yok. Böyle gruplara girmeyi denedim. Böyle hiç iletişim kuramıyorum. Mesela kalabalık bir grup varsa ben biri gelsin de benimle sohbet etsin diye bekleyen biriyim.
Hı hı.
Sonra işte Instagram'dan like'lama, belki yazarlar.
Küçük yürümeler <laughs> desek yanlış olmaz.
<laughs> Çaktırmadan yürümeler.
<laughs> Tık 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 tık.
Sonra işte DM'den yazdı.
O şekilde tanıştık.
O kadar çok like'lıyor ki yani artık <laughs> yazayım dedim yani.
<laughs>
<laughs> Neyin peşindesin sen? <laughs> Açık açık söyle yani. <laughs>
Ama güzel olmuş en azından iyi bir şekilde başlamış.
Ben de buna bir şey ekledim. Yani <clears throat> Tubi o şekilde işte beğenince hani ben de incelemeye başladım. Sonuçta insanların paylaşımlarından onlar hakkında birçok şey öğrenebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ben de tabii hemen yazmadım. Çünkü bu yani radikal bir karar sonuçta. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Ve açıkçası benim hani böyle zamanımı boşa harcamak istediğim yani bir dönemde değildim yani. Ben de takip ettim uzun süre hani ne yapıyor, ne ediyor gibilerinden. Onun üzerine yazdım yani ki iyi ki yazmışım.
Evet, o şekilde tanıştık.
Bu şekilde oldu.
Güzel olmuş ama neyse işin sonu güzel bittiğine göre
Evet.
Güzel bitti.
güzel sıkıntımız yok. Peki bu aile hayatınızda spor size engel oluyor mu?
Bu aslında evliliğe çok şey katıyor. Yani evliliğiniz canlı kalıyor. Neden? Bir, spor yapıyorsunuz. İki, birbirinizi motive ediyorsunuz. Üç, bazen ayrı yani hafta sonları ayrı ayrı sürüşler yapıyorsunuz. Birbirinizi özlüyorsunuz. Aslında bu bir şeyleri diri tutmanın en güzel yollarından bir tanesi. Ve tabii bisiklet zaten insanları sosyalleştirdiği için yani biz Tubi ile beraber gidiyoruz. Bir bisiklet topluluğuyla sürüyoruz. Orada Tubi ile ben mesela hiç muhatap olmuyorum. O
Sağ ol.
<laughs> Biliyorum
Eyvallah.
<laughs> bazen bunu hak ediyor.
videolardan. <laughs>
<laughs> Ya o orada Tubi başkalarıyla iletişim kuruyor.
<laughs>
Ben başkalarıyla iletişim kuruyorum. Bu o ya orada topladığımız yani o iletişim verilerini sonra birbirimizle paylaşıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Yani her bakımdan besliyor ilişkiyi aslında. Yani devamlı böyle birlikte sürmek de iyi değil. Devamlı ayrı sürmek de iyi değil. Ama bunu dengelediğinizde spor, bisiklet, evliliğe çok şey katıyor. Yani sabırlı oluyorsunuz, mutlu oluyorsunuz.
Hı hı.
Mesela bisiklet sürüp eve geliyorsunuz. Yani o mutluluğu, o yorgunluğu paylaşıyorsunuz. Bu bayağı tavsiye edebileceğimiz güzel bir şey oluyor.
Spor ve iş hayatınızı nasıl birlikte götürebiliyorsunuz? Mesela bizim kendi adıma söyleyeyim. Tıp öğrencilerinin spor yapmaya genelde vakit bulmadıklarından şikayetçiler ve ben buna çok karşıyım. Ben spor yapmayı çok seven bir insanım ve inanınca her şeye vakit ayrılabiliyor aslında. Hani bazı şeylerden fedakarlık ediyoruz. Uykumuzdan ya da dinlenme ya da gezmeden.
Evet.
Siz nasıl bu işi başarıyorsunuz?
Şöyle, sadece spor ve ofis hayatımız yok. Bir de YouTube kanalımız var. Yani hepsini böyle iş olarak görüyoruz. Yani mesela nasıl ofise gittiğinizde size bir iş veriyorlar, onu yapıyorsunuz. YouTube da bir iş, yani spor da bir iş. Hepsini dengelemek için disiplinli olmak gerekiyor. Mesela ben işe hala bisikletle gitmeye çalışıyorum ama evde de Zwift yapmak istiyorum. O yüzden sabah erken kalkıyorum, onu hallediyorum. YouTube var. YouTube'u şöyle diyoruz, haftada bir video koymalıyız. O zaman bu videoyu sen editle, ben işte diğer işleri hallederim.
Ya o şekilde birbirimize görev veriyoruz. Yani her şey bir iş gibi bizim için. Zwift yapmadığımızda da o olmayınca biraz modumuz düşüyor açıkçası. Onu bazen yaşıyoruz. Birbirimize de şey yapıyoruz.
Yani burada da dayanışma, işte birlikte bir şeyleri programlama yine ortaya çıkıyor işte. Aynen bu şekilde hayatımızı yani devam ettiriyoruz. Bu çok önemli bir şey. Mesela Tubi olmasaydı ben hani zaten YouTube kanalım yoktu. Ben yine uzun mesafe sürüyordum ama Tubi hani daha çok beni itti bu mecraya. Çünkü bu çok yoğun ve zaman alan bir şey ve hayatınızı programlamadığınızda olmuyor yani. Ya ben şuna inanıyorum o soruya gelirsek. Yani yorgunluk, evet hepimizin hayatında bir yorgunluk var ama ya bu sadece ben işe gidip geliyorum, başka bir şey yapıyor musun dediklerinde hayır yapmıyorum demek istemiyorum ben. Ya bundan sıyrılmak istiyorum. Yani evet mesela yemek yiyoruz, 2 bölüm 3 bölüm dizi izliyoruz ve saat 11 oluyor ve ben kalkıp antrenman yapabiliyorum ve bayağı sert antrenman yapıyorum kendi gücüm doğrultusunda. Sonra geçiyorum yatağa uyuyorum. Yani şöyle oluyor yani sağ taraf antrenman, sol taraf rahatlık ve uyku ve miskinlik gibi. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani bunu hep böyle kafamda yenmeye çalışıyorum. Yani biz tabii ki biz de yoruluyoruz. Yani ben bazen böyle böyle koltukta uyuyakalıyorum.
Koltukta.
Böyle uyuyakalıyorum. Yani öyle bir yorgunluk yani. Ama yani devam etmemiz gerekiyor. Yani spordan hiçbir şekilde kopmamamız gerekiyor. Çünkü bu bizi aslında diri tutuyor. Yani bunu da yine keşfetmek gerekiyor yani.
Yani antrenmanları çıkardığımızda daha ya modumuz düşük oluyor yani. Onu hissediyoruz.
Mutsuz oluyoruz. Yani böyle evet.
Güzel beslenmediğimizde de oluyor. Ya çok kaçırdık yani yine eski şeyimize dönelim.
Aynen.
Çünkü uzun tur yapmak istiyorsan antrenman da yapmak zorundasın.
Dönelim.
Çünkü yolda patlayabilirsin yani.
Yani öyle 300-400 kilometre sürüşü ben sürmeyeyim çıkayım 300-400 süreyim geleyim
<laughs>
Onun bir
öyle bir şey yok yani.
İmkan yok yani.
arka planı var.
İmkanı yok.
Tabii canım bu.
Onun devamlı bir antrenman programı, devamlı kendini canlı tutman gerekiyor. Yani bu şekilde bizi diri tutuyor, canlı tutuyor yani spor. Bu çok önemli bir şey bence. O yüzden yani herkes bence bir şekilde başlamalı yani. Çok fazla şey katacaktır kendilerine diye düşünüyorum.
Mesela yeni bisiklet sporuna başlamak isteyenler için ekipman fiyatları aşırı yüksek olduğu için hani bu kişiler spordan direkt vazgeçebiliyor. Sizin bu konuyla ilgili bir yorumunuz var mı?
Buna çok farklı bir örnek vermek istiyorum. Mesela biz Tubi ile evlendiğimizde bizim evimizde masamız yoktu, sandalyemiz yoktu. Birçok şey eksikti. Ama biz gittik Tubi'ye MTB aldık. Balayında Rize'ye gideceğiz. Bu benim hayalimdi. Tubi ile beraber bunu gerçekleştirdim. Dağlarda 3000 metrede yaylalarda kamp yaptık.
Yaylalar.
İlk defa ikimiz böyle bir tecrübe yaşıyoruz falan. Harikaydı yani. Mesela evdeki masadan bize çok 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 daha fazla geri dönüşü oldu. Mutluluk olarak, hatıra olarak.
Evet.
Yani o kadar güzel şeyler yaşadık. Yani böyle başlıklara takılmamalıyız. Yani ben Tubi'yi seviyorum, Tubi beni seviyor. Bizim istediğimiz şey ne? Huzur. O zaman bunu sağlamalıyız. Yani evde bir şey eksik veya değil takılmamak lazım. Bisiklet. Bisikletini al. Küçük küçük başla. Maddiyatın ne kadar yetiyor. Ben öyle yaptım yani. İlk bisikletim çok pahalı değildi. Daha düşükten başladım. Birçok şeyim eksikti. Her ay sonunda hep bir şeylerimi tamamladım. Yani Böyle bütüne baktığında hepsini alacak gücümüz yok. Okey ama parça parça alınabilir yani. Hani böyle şeyleri bahane etmemek gerekiyor. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen.
Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Bir şey eklemek istiyor musun?
Senin vardır.
<laughs>
<chuckles>
Böyle bir şeyin bir parçası olduğumuz için mutluyuz.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Bize böyle bir teklife geldiğin için.
Biz teşekkür ederiz.
Yani inşallah birilerine faydamız olur. Birilerine iyi örnek olabiliriz.
Evet.
Yani sürmeye devam edeceğiz. Yine bir şeyler ihtiyaç olursa insanlara her zaman Instagram'dan, YouTube'dan yardım etmeye çalışırız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam, katılımınız için teşekkür ederim. Şöyle önce Tuğba Hanım sizinki.
Ya, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bizim okulumuza da verdiğiniz katkılardan dolayı.
Teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti.
Çok sağ olun.
Rica ederim demek.
Okulunuzu da ayrıca bayağı beğendim yani. Kampüsü olan bir okul İstanbul'da çok zor.
Evet.
Bezmialem'e gelip burada okuyun.
<laughs>
<laughs> Böyle direkt reklam yapıyor.
Özcan Güler 20 ile %20 indirimden faydalanabilirsiniz.
<laughs> Vallahi <laughs> ÖSS ile aranızı halledeceğiniz ya da ÖSYM bilmiyorum.
<laughs> İndirim kodumuz da var.